Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz biliyorsunuz artık ÖTV üst limiti arttı ve bakalım fiyatlar ne durumda? Seat'ın ÖTV muafiyetli fiyatları hakkında olacak. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları da beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak yeni Ibiza ile başlayacağız. 1.0 Evo 80 beygirlik aracımız 293.159 liradan ÖTV muafiyetiyle satışta. Bir diğer aracımız 1.0 Eco TSI otomatik şanzımanlı aracımız 355.276 liradan da bu aracı satın alabiliyorsunuz. 1.5 Eco TSI 150 beygirlik FR paketli otomatik aracımız 410.863 liradan ÖTV muafiyetiyle satışta. Geçelim yeni Seat Leon'a. 1.0 ETSI otomatik şanzımanlı style aracımız 447.499 liradan satışta. 1.5 bu sefer FR paketli aracımız var. Bu aracımızda 150 beygirlik bir güce sahip, 502.529 liradan satın alabiliyorsunuz. Geçelim SUV'lere. SUV'lerde arkadaşlar sadece yeni Arona var. 1.0 Eco TSI 110 beygirlik otomatik style aracımız 391.943 lira ÖTV muafiyetiyle. Experience aracımız 419.721 liradan da sizlerin beğenisine sunuluyor. Son olarak yine 1.0 Eco TSI yani aynı motor seçeneğine sahip FR paketli yeni Arona var. 425.276 liradan da bu araç sizlerin beğenisine sunuluyor. Evet, Seat'taki ÖTV muafiyetli fiyatlar bu şekilde. Sonunda limit yükseldi. Artık inşallah istediğiniz arabaya kavuşursunuz. Tabi araba bulmak da zor. Ne düşünüyorsunuz? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Seat'ın ÖTV muafiyetli fiyatlarını paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.